Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay pratik modellere işlemeye başlayacağız arkadaşlar tekrar. Bu sefer yeni bir modelim var arkadaşlar. Sizlere pratik modelim bu. Herkesin yapabileceği kolay modellerden arkadaşlar. Ben zor modeller paylaşmamaya çalışıyorum. Genelde pratik, kolay, herkesin yapabileceği modelleri paylaşıyorum. Bu modelimi yapacağım sizlerle. Yalnız ben sadece örnek gösteriyorum. Devamını yapmıyorum. Devamında arasına ne koymak istiyorsanız, ne koymak istiyorsanız kara diş koyabilirsiniz, zil koyabilirsiniz, istediğinizi yapabilirsiniz. Ben örnek olarak bu bezimi hazırlamıştım. Zürafamı çektim. Öncelikle ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. İlk önce bir zürafa çekiyorum sabit olması için. Şimdi burada bir tane zürafa atlayıp diğer zürafanın içine batıyoruz arkadaşlar. Bir köprü yapıyoruz. Köprümüzü yaptık. Tekrar geldiğim yere geri dönüyorum arkadaşlar. Geldiğim yere geri döndüm. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Şimdi bunun ikisinin içine batıyorum ve ipimi buraya sabitliyorum. Şimdi buraya iki yaprak yapacağım. Öncelikle birinci yaprağımı yapmak için bir tane zil yapıyorum. Zilimi oldukça ufak çekiyorum. Zilimin içine batıyorum. Yukarı doğru çekiyorum. Tekrar dibine batıyorum. Bir yaprak oluşturacağım çünkü. Evet. Tekrar bu gördüğünüz boşluğa tekrar iğnemi geçiriyorum ve buraya sabitliyorum. Sol sağa doğru çekiyorum arkadaşlar. Yaprak yapabilmek için. Tekrar aşağıya iniyorum. İndim. Tekrar yaptım. Tekrar buraya, bu gördüğünüz alana batıyorum ve Pardon, başını dolamayı unutmuşum arkadaşlar. Tekrar çıkıyorum buradan. Çıktıktan sonra tekrar başını dolayıp iniyorum. Çıktım ve tekrar bir iniyorum aşağıya. Evet. Gördüğünüz gibi burada 1, 2, 3 tane tüyümüm oldu ve birinci yaprağımı yaptım. Sıra ikinci yaprağımda arkadaşlar. İkinci yaprağıma geçiyorum. Öncelikle zilimle başlıyorum. Bir tane zil yapıyorum. Ve zilimin içine batıyorum arkadaşlar. Battım. Çektim yukarı doğru. Tekrar aşağıya iniyorum. Aşağıya indim. Tekrar bu gördüğünüz en son indiğim ipliğin içine tekrar batıyorum ve yukarı doğru, sağa doğru, kendime doğru çekiyorum. Tekrar aşağıya iniyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir iki tüyüm oldu. Şimdi de tekrar yukarı çıkıp üçüncü tüyümümü yapacağım. Gördüğünüz gibi en son ipliğin içine batıyorum ve çekiyorum, sabitliyorum ve üçüncü tüyümüm oldu. Tekrar aşağıya inip devam ediyorum. Aşağıya indim ve sabitledim. Sonra sabitlemek için tekrardan zürafamıza batıyoruz. En alttaki zürafamıza batıyoruz ve yapraklarımızı oluşturduk arkadaşlar. Dersiniz ki yapraklardan sonra ne yapmayı düşünüyoruz? Arasına neler yapabiliriz? Bunu sık da yapabilirsiniz. Seyrek de yapabilirsiniz. Mesela şöyle bir şey yapabilirsiniz. Tekrar buraya bir zürafa yaptım. Tekrar bir zürafa daha. Tekrar bir zürafa daha. Çünkü yapraklara yakın olmaması gerekiyor. Çok çirkin gözükebilir. Yaptıktan sonra buraya bir zil yapıp böyle zil yapıp üstüne çıkarak tekrardan içine bataraktan buraya tekrar bir zil yapıp Gördüğünüz gibi böyle. Tekrar bir zil yapıp 1, 2, 3 daha üçüncüye atlayıp dördüncüye batabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde aralarını böyle süsleyebilirsiniz. Bu şekilde. Tekrar bir tane daha yapalım. Zilimizi yapıyoruz. Tabi bu ara süsü. Arasını süslemek için iki modelin arasında biraz mesafe olması gerekiyor. Çok sık olursa birbirlerine değebilirler. Evet. Bu şekilde. Ve bunun içine tekrar bir zil yapıyorum arkadaşlar. İnşallah sizlere net gösterebiliyorumdur. Ve sabitledim. 1, 2, 3. atlayıp dördüncüye batıyorum arkadaşlar. Dördüncüye atladım. Evet, bu şekilde. Bu şekilde arayı süsleyip gidebilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi buraya yapacağım papatyaları göstereceğim. İpimi bu yaprağımın en üst dalına, en üst ipliğine sabitliyorum. Sabitledikten sonra buraya bir tane büyük bir halka ya da zil de diyebilirsiniz. Şöyle yapıyorum halkamı. Gördüğünüz gibi yaptım. Tekrar dönüyorum. Biraz ekran dışına çıktım, kusura bakmayın. Tekrar yapıyorum ve evet, bu şekilde yaptım. Ve bu iki zilimin, iki halkamın içine batıyorum. Halkalarımı battıktan sonra buraya önce sabitliyorum. Zil yapmıyorum. Sabitliyorum. Sabitledikten sonra burayı artık zille doldurabiliriz arkadaşlar. Şu ipliklerimi şöyle bir toplayayım. Elime takılıyor. Evet. Şimdi burayı zil ile dolduracağız arkadaşlar. İster büyük ister küçük. Her nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben orta yapıyorum.
Ne kadar alırsa o kadar zil yaparsınız. 2, 3, 4, 5, 6. Daha önce zil nasıl yapılır modelim örneğini göstermiştim. Bizim kaç tane oldu? 2, 4, 6 tane olmuş. 6, biraz küçük oldu. Genişletmem lazım. Söküp tekrardan yapmam gerekiyor. Burası kırıştığı için çekiyorum ve düzeliyor. Arkadaşlar ipinizi çekerseniz düzelir. Ve 7. zilimi yaptım. 8, 9, 10, 11 ve 12. Arkadaşlar ben 12 tane sığdırdım. 12 tane yaptım. Ve geri tekrardan en son bakın buraya sabitliyorum. Sabitledim ve bu şekilde ipliğimi kesiyorum. Kesmeyecekmişiz. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kesmeyeceğiz ipimizi. Ve diğer yaprağımızın en son ipine atlıyoruz. Bu şekilde.
Ve buraya da büyük bir halka yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir halka yaptık. Tekrar bir halka daha. Şimdi içini elimizden geldiğince 12 tane zille dolduruyoruz. Bu zilleri doldurup ben size tekrardan döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci papatyamı da bitirdim. Ve şimdi geldi papatyaların bu orta kısmına. Yani şu kısmını işlemeye. Çok basit. Zaten bir tane yapacağız. Öncelikle ipimi şu bakın şöyle ayırıyorum. Şu yeşil ipin oradan geçiriyorum. Yeşil ipten geçirdikten sonra ipimi sabitliyorum. İpimi sabitledim. Buraya tekrardan bir zil yapıyorum arkadaşlar. Çok ufak, çok çok ufak bir zil yapıyorum. Bakın. Çok ufak bir zil yaptım. Ve o ufacık zilimin içine tekrar batıyorum ve ipimi sabitliyorum. Sabitledim ve tekrardan bu yeşil olan ipimi geçiriyorum iğnemi ve aşağıya iniyorum tekrardan arkadaşlar. Yani buraya bir küçücük ufacık bir sinek kanadı yapıyorum. Ve bu ipimi buradan kesebilirsem keseceğim. Kestim, evet. Ve şu arta kalan ipimi de kesiyorum. Ve şimdi düzeltiyorum arkadaşlar. Evet, bu şekilde. Ve diğer Papatyamıza da aynı şekilde aynı şeyi işlemi yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bu ayırdığımız yerden yeşil ipi alıyoruz. İpimizi burada sabitliyoruz. Tekrar yeşil ipinden geçtik, içinden geçtik ve buraya ufacık, çok ufak bir zil yapıyoruz. Tekrar zilimizin içine girdik, battık. Zilimize battıktan sonra burada yukarı doğru çekerek sabitliyoruz. Tekrar yeşil ipimize geçtik. Yeşil ipimize battık. Buraya bir çok ufak bir sinek kanadı diyelim arkadaşlar. Sinek kanadı yapıyoruz. Ve bu ipimi de buradan kesiyorum. Ve papatyalarımı düzlüyorum arkadaşlar. Tabi orta kısmı olduğu için biraz düzenlemekte zorlanıyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar papatyalarım. Bunu zillerini daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Çiçekli, küçük çiçekli, papatyalı yazmalarınıza çok güzel, çok yakışacaktır. Çeyizlik bir model. Dürü koyarsanız onun için yakışan bir model. Beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip ederseniz sevinirim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.